Herkese selam. Yine yepyeni, dop dolu ve çok güzel bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizinle beraber İtalya'nın güneyine yolculuk yapacağız ve Sicilya bölgesine gideceğiz. Daha önce birçok millet tarafından kontrol edilmiş bir bölge. O yüzden herkes yemek kültürünün özellikle ve sahil kısmının çok güzel olduğunu söylüyor. Aynı zamanda bu gezi benim Avrupa içindeki ilk gezim olacak. Yanımda da Anastasia var. Anastasia bana eşlik edecek. Yaklaşık on bir gün boyunca İtalya'nın güney bölgesi Sicilya'da vakit geçireceğiz. Ve bu bölgede seçtiğimiz yer ise Katanya. Katanya'da gerçekten bize bir kasaba havası verecek, çok eğleneceğimiz bir bölge olacağını düşünüyorum. Biz şimdi uçağımıza bineceğiz. Yarım saat sonra İtalya'da görüşmek üzere.
So guys, we are going on boarding.
Şehre ilk geldiğimizde şurada gördüğünüz sokaktan aslında şehre giriş yaptık. Teatro Massimo Bellini, Teatro Massimo Bellini binasını gördük. Şu an videoda mesela üst kısmını da görüyorsunuz. Her bir detayına kadar ince ince işlenmiş olan bu bina şehirde aşık olduğum ilk binaydı. Aynı zamanda kahverengi kolonlar ve genel olarak kahverengi de beni çok fazla etkiledi. Şu anda biz Cafe Opera'da oturuyoruz ve yavaş yavaş şehri gezmeye başlayacağız. Ha bu arada üç tane İtalyanca kelime öğrendim. Buongiorno, ciao, grazie. üç tane de İtalyanca kelime öğrendik. Günaydın, teşekkür ederim ve görüşürüz demek. Şehri gezmeye başlayacağız bakalım.
Ciao guys. So we're in a beautiful Catania and now we're walking uh, to the uh, gardens and Villa of Bellini. Uh, I really enjoy the city because it's bella, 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 perfecto.
Perfecto.
Wine is uh, perfecto. Grazie, amazing language, super tasty food, everything twice cheaper than in Netherlands.
Mozzarella.
And uh, on every piece, you just find this beauty, pure beauty. For instance, look on this. It's unbelievable sculpture. I mean, I love Italy. Italy is one love.
Do you suggest people to come here?
Everyone. Uh, I suggest people to travel a lot, to travel all around all uh, uh, Italy, because Italy everywhere is super different. I've been in uh, North Italy, I was in Como Lake, it's, I was in Rome, it's super different. Florence, Venice, and now it's south of Italy.
Tell us about this square a bit.
So on this square uh, we see uh, gymnasium. Over there left, it will be Duomo with the Cathedral of Saint Agata.
Yes.
So let's enjoy Italy wine. Oh, and soon we will drink Aperol.
Şimdi her bir detayına düşünülmüş ve harika bir şekilde restore edilmiş olan Monastero Benedettini, Monastero Benedettini manastırındayız. İsmini de sol taraftan okudum. Bu manastırın zamanında başına gelmeyen kalmamış. Özellikle Sicilya bölgesinde Etna yanardağının etkisi çok büyük bir şekilde görülmekte ve zamanında lavlar buraya kadar ulaşmış. Aynı zamanda Sicilya bölgesinde çok büyük bir de deprem olmuş. O yüzden bu manastırı sürekli olarak yeniden inşa etmek ve restore etmek durumunda kalmışlar. Manastır ilk başta altmış altmış metre olarak başlanılmış ama biz içerisini bir rehber eşliğinde yetmiş beş dakika boyunca gezdik ve rehber bize her bir detayı tek tek anlattı.
Was a pure monastery. But today, there are nine thousand students. The monks were fifty, with one hundred servants. Okay? Mm-hmm. So don't think about the typical monastery. This was a place for aristocratic people. This was a garden that you use to welcome the guests and drink coffee.
Bu manastır artık Katanya Üniversitesi olarak kullanılıyor. İçeride yurt var, kilise var, en alt katında kütüphane var. Yani bu manastırdan ve üniversitenin manastırını nasıl kullandığına bir bakacak olursak yaklaşık dört yüz beş yüz yıl içinde bir ülkenin geleceği sanatsal olarak, mimari açıdan, eğitim açısından şekillenebilir. Bu yapıyı gördükten sonra yapabileceğimiz tek şey bu binayı bize miras olarak bırakan İtalyanlara ve aynı zamanda hala restore eden İtalyanlara teşekkür etmek. Gerçekten ruhumuz sanata doydu, gözümüz dinlendi ve kendimizi çok iyi hissediyoruz. Gezmeye devam edelim bakalım Katanya'da. Bu arada bu manastırla ilgili son olarak size şunu da eklemek istiyorum. Şu an bu manastır aslında denize bakıyor. Ve denize bakan balkonlarda rahipler yaşıyormuş. Biz de o rahiplerin yaşadığı odalara gittik ve odaların içini gördük. Yani bence son zamanlarda hayatımda gördüğüm en güzel şeydi. Eğer yıllar önce burada rahip olarak yaşadığımı düşünseydim, denize bakan bir balkonum var ve odamın her bir detayına tek tek düşünülmüş, bana inanan insanlar var. Harika bir hayatım olurdu. Rahiplerin de genel olarak buradaki hayatlarından çok lüks bir hayat yaşadıklarını, aynı zamanda diğer insanlara oranla çok daha fazla yemek tükettiklerini dokümanlardan da okuyabiliyoruz ve görebiliyoruz. Bunu da dipnot olarak eklemek ve sizi bilgilendirmek istedim. Şehrin genel olarak mimarisine bakacak olursak, özellikle renklere bakacak olursak, renklerin siyah ve beyaz olduğunu görüyoruz. Çünkü Sicilya bölgesinde Etna yanardağının etkisi çok fazla. Mesela bugün yağışlı bir hava vardı ve aslında yağmur yağmıyor. Resmen yukarıdan kül yağıyor ve üstümüz simsiyahtı. Mesela size biraz önce gösterdiğimiz manastırda da lavlar yıllar yıllar önce manastıra kadar gelmişler. Yani buradaki insanlar bir şekilde Avrupa'nın en aktif, en yüksek yanardağı olan Etna yanardağıyla yaşamayı da bir şekilde öğrenmişler. Biz de burada yaşamayı öğreneceğiz bir şekilde diye düşünüyorum.
Katanya'da yemek yemeye devam ediyoruz. İtalya'ya geldikten sonra zaten ne yapılır? Biraz mimari olarak ruhumuz doyar, biraz sanata doyarız ve bol bol yemek yeriz. Ve mesela Hollanda'ya göre de arasında yaklaşık yüzde otuz fiyat farkı var. İtalya daha ucuz. Şu an biz kocaman bir margarita sipariş ettik. Bu görmüş olduğunuz kocaman margarita yedi euro. Ama hep şöyle diyorlar genellikle, özellikle İtalyanlar. Bir pizza mekanının güzel olup olmadığını anlamak istiyorsanız margarita sipariş etmelisiniz. Margaritaları güzelse o zaman o pizza mekanının güzel olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda bulunduğumuz pizza mekanının adı, hemen bakıyorum ve size söylüyorum. Quinte Pizza Gourmet. Quinte Pizza Gourmet. Şu an böyle bir mekandayız. Fiyat performans olarak da gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Pizzaları güzel. Ya şu margarita için yedi euro ödemek dünyanın herhangi bir yerinde oldukça iyi. İtalya'da yemeye devam edeceğiz. Oo, sıcacık. Margarita, margarita.
Hi guys, so right now we're in uh, uh, Church Santa Agata. It's one of the topest points in Catania. Uh, we have here really amazing and stunning, beautiful view. Um, it's Baroque church. It was built in uh, seventeen oh oh, and also it's famous with uh, its view on Etna Mountain. But unfortunately, uh, we can't see it because it's just behind the clouds. Uh, we're going up here a little, around five, six minutes, but, uh, it definitely cost that. So hope all of you will see one day this beauty. So guys, uh, behind me is Catania Cathedral. It's the main cathedral, uh, of, uh, the city. This cathedral is super luxury outside and inside. It was originally constructed in eleventh century, and here you can see this uh, amazing Baroque interior, um, sculptures from marble, and uh, yes, and look at these pretty angels. They're super cute, and you should understand that they're done from one piece of stone. So cute angel.
Selamlar. Şimdi Trattoria De Mario, Trattoria De Mario isimli bir restorandayız. Ve bu masayı sizinle paylaşmak istedik. Bu masa kişi başı yirmi euro ve toplamda on üç çeşit meze var, şaka gibi. Aynı zamanda yanında bir litre mineral su var ve ev yapımı şarap var. Yani hayatımda böyle bir şey daha önce kesinlikle görmedim. Ve Türkiye'deki ve İtalya'daki fiyatları karşılaştırırsak eğer, yani bence İtalya Türkiye'den çok daha ucuz. Bu masayı hiçbir yerde bence kırk euroya yiyemezsiniz. Özellikle eğer euronuz varsa ve İtalya'yı ziyaret ediyorsanız buraya kesinlikle gelmelisiniz. on üç çeşit meze var. Bir de ev yapımı şarap da var bu arada. Yani neredeyse meze başına üç euro düşüyor ve mezeler de gerçekten lezzetli bu arada. Başlayalım bakalım yemeğe.
Hi guys, as you remember, we're in uh, Trattoria Mario in Catania. I mean, it's uh, definitely a place to visit. Dennis forget to tell <laughs> you that uh, except thirteen meze, we are going to have steaks. So actually, I have horse steak, what is uh, traditional for this place, for Sicily, I mean. And uh, <laughs> he has a beef steak. So everything costs uh, twenty euro per person. You know, I traveled a lot, but this is the first time things happening like this with me. <laughs> And it's really, really delicious. So please uh, be welcome when you come in Catania to visit uh, Trattoria Mario.
Selam arkadaşlar. Şu an Katanya şehrinden Sirakuza şehrine doğru yaklaşık bir saat on beş dakikalık bir yolculuğumuz olacak. Yaklaşık üç gün boyunca Katanya'da kaldık. Mesela bir restorana gittiğinizde yemeği beğenip beğenmediğinizi üç dört kere soruyorlar. Ve sürekli bir ihtiyacınız var mı diye sizi darlamadan sürekli olarak bunu öğrenmek istiyorlar. Gerçekten çok misafirperver bir millet. Ve İtalya beni mimari ve sanatsal açıdan çok fazla etkiledi. Yani bence ölmeden önce kesinlikle herkesin en az bir kere İtalya'ya gelmesi gerekiyor. Ben İtalya'ya geldiğim için kendimi çok mutlu ve çok şanslı hissediyorum. Mesela Anastasia İtalya ile ilgili şunları söylemişti. Ataları yedi yüz sekiz yüz yıl önce, beş yüz altı yüz yıl önce o kadar çok şey yapmışlar ki şu an İtalyanların çalışmasına ya da bir şeyler üretmesine kesinlikle gerek yok. Yapmaları gereken tek şey kendi sanatlarını, kendi mimarilerini, kendi tarihlerini çok iyi bir şekilde pazarlamak, çok iyi spagetti yapmak ve güzel kahve yapmak. Bunları yapsalar aslında önümüzdeki yüzyıl için yeterli olabilir. Ve İtalya'yı gördükten sonra çok etkilendiğim için şunu söyleyebilirim. Bir ülkenin aslında tarihini değiştirmek uzun dönemli planlarla beraber beş yüz altı yüz yılda mümkün olabiliyor. Bunu kesinlikle gördük. Ki Arap dünyası bunu kırk yılda yaptı. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Eğer bu içeriği beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, genel olarak da videolarımı beğeniyorsanız kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Sirakuza'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Thank you. Quanto ti ho aspettato perché sei perfetta, stanotte per me.